Çocuklar, bugünkü videomuzda oyuncaklarımızla beraber oyun oynayacağız. Şimdi traktörümüz var, vardınımız var, tedimiz var, atımız var, ineğimiz var, kurbağamız var, helikopterimiz var, kaptanımız var, halkımız var ve kaplumbağamız var. Bir de popitimiz var. Popitle atımız oynayacak. Evet çocuklar, başlıyoruz. Şimdi bu popitin ne olduğunu biliyor musunuz siz? Böyle dokunduğumuz zaman bu popitleri aşağıya indiriyoruz. Şimdi bunu çevirdikten sonra atımız geliyor buna. Şimdi böyle ayağıyla bunları el ayağıyla böyle indiriyor. Evet bakalım. Şimdi bu popitimiz çok güzel bir oyuncak. Bundan oynamayı unutmayın. Evet, bunu buraya koyuyoruz. Şimdi Hulk bir kahramandır. Hulk'ın karşısına kaplumbağayı getiriyoruz. Bunlar konuşacaklar. Kaplumbağa, kaplumbağa nasılsın? İyiyim Hulk, sen nasılsın? Günün nasıl geçiyor Hulk? Ben oradan uçuyorum, buraya uçuyorum, her yerde geziyorum. Sen ne yapıyorsun kaplumbağa? Ben kaplumbağa zar zor yürüyorum, biliyor musun ben? Çok yavaş yürüyorum ben burada. Evet kaplumbağa, ben hem karada yaşıyorum hem denizde yaşıyorum. Aferin sana kaplumbağa, sen güzel yaşıyormuşsun. Şimdi halkımızı kenara koyuyoruz. Kaplumbağamızla korsan adamımız konuşuyor. Hey kaplumbağa, ben korsan adam. Evet gördüm korsan. Sen ne iş yaparsın korsan adam? Ben gemilerde korsanlık yaparım. Senin neden bir gözün kapalı? Ben daha iyi görebilmek için gözüm kapalı. Tek gözle görebilmek, yakını görebilmek için kapalıyım. Aferin, aferin sana. Evet, şimdi helikopterimiz geliyor. Helikopter ne yapar biliyor musunuz çocuklar? Helikopterimiz uçar. Yakın mesafelerde uçar. Ve bu helikopterden ambulans helikopter de olabilir, biliyor musunuz çocuklar? Evet, bu helikopter ambulans helikopter olduğunda bir şehirden bir şehire acele bir hastayı hastaneye yetiştirebilir. Evet bakalım, helikopterimizi de kenara koyuyoruz. Evet çocuklar, şimdi ineğimiz ve atımız geliyor.
Şimdi inek bu ot yer. At, o da ot yer. Evet at, inekle muhabbet eder misin? Ben inek. Evet. Nasılsın atçık? Sen nasıl koşarsın? Ben çok hızlı koşarım biliyor musun? Önceleri herkesi ben taşırdım. Şimdilerde de herkes arabalara biniyor. Evet inekçik, sen ne yapıyorsun? Ben de benim etimden yararlanır herkes. Protein kaynağıyımdır ben, biliyor musun? Sütümden de yararlanırlar. Sütümden yoğurt, çocuklar benim sütümü içer. Evet bakalım, şimdi ineğimizi alıyoruz. Atımızı da alıyoruz buraya. Şimdi burada bir karakterimiz var. Evet karakter, senin adın neydi? Kendini bir tanıtabilir misin? Ben Vardın. Bir oyunda Vardın diye geçiyorum. Nasıl peki? Nasıl bir oyundu seninkisi? Benimkisi çocuklara uygun olmayan bir oyun. Hemen böyle tak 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 vura vura oyun oynarım. O zaman Vardın'ı kenara alıyoruz. Evet, şimdi Teddy, Teddy'yi getiriyoruz. Teddy, sen ne kadar güzel bir hayvancıksın. Senin gözlerin oynuyor mu? Hayır, hayır, benim gözlerim oynamaz. Ama sen çok tatlısın biliyor musun? Evet, seni de kenara alalım. Şimdi traktörümüzün zamanı geldi. Evet, bu traktör ne işe yarar acaba? Şimdi seni kimle konuşturalım? Gel bakalım, sana bir isim verelim. Senin ismin ne olsun? Gecko. Gecko gel bakalım. Traktör ne iş yapar? Onları öğrenelim. Gecko, konuş bakalım traktörle. Evet traktör, sen ne işe yararsın? Ben çok güçlü bir arabayım. Araba diye geçmem, adım traktördür. Tarım alanında kullanılırım. Tarlaları sürerim, her yere yararım. Bir araba yolda kaldığında, çamura saplığında ben çok güçlü bir aracım. Onu bile çekebilirim, biliyor musun? Beni kimler kullanır? Çiftçiler kullanır. Neyde kullanırlar seni? Her ekim yapıldığında, onu ektiğimizde benimle beraber tarlayı sürerler. Oo, sen çok güzel bir aletsin o zaman. Bir göster bakalım çalışma şeklini.
Ben böyle çalışırım. O zaman traktör her işimize yarayabilir bizim. Tamam bakalım. Hadi bakalım. Geri geri yanaş bakalım şöyle. Evet, ben yanaşıyorum. Gecko, sen neler yaparsın? Senin üstündeki yazılar ve harflerin anlamları neler? Hadi onları okuyalım bakalım senle. A, B, C. Bu sayılar nedir acaba? bir, iki, üç. Aferin Gecko. Sen çok güzel bir hayvana benziyorsun. Çok da güzel gözlerin var. Sen nasıl yaparsın, gezersin? Ben suda yaşarım, karada yaşarım. Sana aferin Gecko. Hadi bakalım. Şimdi kaplumbağamızı alalım. Ya ben bu kaplumbağayı çok sevdim ama. Biliyor musunuz çocuklar? Çok güzel benziyor. Bunun renkleri nelermiş? Renklerine bakalım. Buradaki rengimiz yeşil. Buradaki rengimiz mavi. Buradaki rengimiz de turuncu. Şimdi renkleri öğrenmeye başladık. Biliyor musunuz çocuklar? Helikopterimizin rengi bu kırmızı. Burası sarı. Şimdi korsan adamımızın renklerine bakalım. Burada bir morumuz var. Bu kahverengi. Burada mavimiz var, beyazımız var, sarımız var ve kırmızımız var. Aferin korsan adam. Sen ne kadar renklisin böyle. Aa, o gözüne kapattığın renk ne acaba? Burada siyah rengimiz var. Evet, buradaki gözünüzün rengi içi siyah, yanları beyaz. Hadi bakalım korsan adam, size teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Şimdi seni buraya koyuyorum. Evet, bu vardındaki renkleri de sayalım mı çocuklar? Vardında siyah var, beyaz var, yeşil var. Burada kaç rengimiz var? Üç rengimiz var vardında. Son olarak da traktörümüzdeki rengimizi sayalım bakalım çocuklar. Hadi gel traktör. Hın, hın, hın. Şimdi bunun tekerleri siyah, kırmızı. Burada bir grimiz var. Burada bir yeşilimiz var. Aa, bunun direksiyonu ne kadar güzel. İçeride gösterelim mi çocuklar size? Alın bakalım direksiyonunu. Evet çocuklar, burada yazan ismimizi de öğrenelim. Farmers Cars.
Burada sıfır altı number, burada da farm yazıyor ve traktörümüzü de tanıdık. En sonda popitimizi getirelim. Bir kere daha popit oynayalım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bu arada sayıları da öğrenmiş olduk. Evet çocuklar, Popitimiz de size görüşmek üzere diyor. Bizlere abone olmayı unutmayın ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere çocuklar.